Merhaba hanımlar. Hepiniz Oya Bohçam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tek sırada giden, tek iple işlenen güzel bir model göstereceğim. Modelimize başlamadan önce kanalıma abone değilseniz eğer abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif hale getirirseniz benim her gün attığım oya modellerimden de anında haberdar olmuş olursunuz. E, modelimiz oldukça kolay bir model arkadaşlar. Şimdi modelimizi de göstereceğim zaten. Birazcık ipimizi saralım hemen hızlıca. Çok güzel yelpazeye benzeyen bir model. Modelimiz şu şekilde. Şöyle göstereyim. Çok güzel, çok kolay bir model. Tek sırada tek iple işleniyor. Tek sırada bitiyor. Böyle e, tek renk yazmalara da çok güzel uyum sağlayabilecek bir model. Şimdi hemen modelimizin yapılışına geçelim. İki zincir çektim ben. Hemen yanındakine battım. İki tane zincir çektim. Yine yanındaki kutucuğa batıyorum baş almadan. İki zincirimi çektim. Yanındaki kutucuğa battım. İki tane zincir çektim. Yine yanındaki kutucuğa battım. Bu şekilde altı tane yedi tane kutucuk atlıyoruz. Kaç tane atladık? bir, iki, bir tane daha yapalım. Şu şekilde altı tane atladım. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Modelimin arka tarafını çevirdim. Burada bir, iki, üç tane kutucuk atlıyorum. Dördüncü kutucuğumun altından giriyorum. Dediğim gibi siz çok sık olsun istemezseniz modeli biraz açabilirsiniz de. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Modelimin ön tarafını çevirdim. Bu yaptığımız yuvadan baş almadan girdim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. Yine aynı yuvadan girdim. beş tane zincir çektim. Yine aynı yuvadan girdim. Şu şekilde kirpik oluşturuyorum. beş tane zincirimi çektim. Aynı yuvadan girdim. Burada şu şekilde dört tane kirpik oluşturdum. Şimdi kalan kısmı sık iğne yaparak aşağıya doğru iniyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane sık iğne yapıyorum. onuncu sık iğneme aynı tığlamanın içine batıyorum. Zincirimin başladığı noktaya. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Yine modelimin arkasını çeviriyorum. Batmam kolay olsun diye. Burada ilk yaptığımız, yani dönüşte en son yaptığımız, bu taraftan ilk olan kirpiğimizin içinden giriyorum. beş zincirimi çektim. Modelimin tekrar ön tarafını çevirdim. Baş almadan girdim. beş tane zincir çektim. Yine baş almadan bu yaptığımız yuvaya da girdim. beş zincir çektim. Yine girdim. beş tane zincir çektim. Yine bu yaptığımız yuvaya girerek burada şu şekilde yine dört tane kirpik oluşturdum. Kalan kısmı yine dokuz tane sık iğne yaparak aşağıya iniyorum. onuncu sık iğneme kutucuğumdan batıyorum, aynı kutucuğumdan. beş, altı, yedi, sekiz, şu şekilde dokuz tane sık iğne yaptım. onuncu sık iğnemizi yine aynı kutumuzun içerisinden batıyorum. Şu şekilde. Tekrar üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Modelimin arka tarafını çevirdim. Burada ilk kirpiğime batıyorum baş almadan. bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çekip ön tarafını çeviriyorum tekrar. Baş almadan battım. Yine beş zincirimi çektim. Baş almadan battım. üç, dört, beş zincirimi çektim. Baş almadan battım. Buraya yine dört tane beşer zincirlik kirpiklerimizi yapıyorum. dört tane kirpik yaptıktan sonra aşağıya doğru sık iğne yaparak iniyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, şu şekilde dokuz tane sık iğne yapıyorum. onuncu sık iğnemizi hemen yanındaki kutucuğa batıyorum şimdi.
Şu şekilde battım. Modelimiz bu şekilde oluştu. Şimdi iki tane zincir çekiyorum. Hemen yanındaki kutucuğa batıyorum. İki tane zincirimi çektim. Yanındaki kutuya baş almadan girdim. İki zincir çektim. Baş almadan girdim. Bu şekilde yine altı tane. Dilerseniz dediğim gibi siz yedi tane, sekiz tane de yapabilirsiniz. on taneye de çıkarabilirsiniz tığlama mesafenizi. Bu şekilde kaç tane oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane olmuş şu şekilde. Hemen burada on tane zincirimi çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincirimi çektim. Modelimin arka tarafını çevirdim. bir, iki, üç kutucuk atlıyorum. dördüncü kutucuğuma batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Döndüm ön tarafına. Bu yaptığımız yuvadan girdim. beş tane zincir çektim. Yine yaptığım yuvadan girdim. beş zincir çektim. Buraya üç dört tane bu şekilde kirpik yapıyorum. Aynı biraz önceki gibi. Birazcık ipimiz yetişmedi. Hemen saralım. Kaç tane oldu? Şu şekilde yerleştiriyorum. Burada dört tane kirpik yaptım. Şimdi kalan kısmı dokuz tane sık iğne yaparak aşağıya iniyorum. Kaç oldu? Saymadım ama. Yani zaten dokuz tane sık iğne bu zinciri dolduruyor arkadaşlar. Şu şekilde. onuncu sık iğneme aynı kutucuğuma batıyorum. Tekrar üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Modelimin arka tarafını çevirdim. Burada ilk olan kirpiğe baş almadan girdim. beş zincirimi çektim. Ön tarafını tekrar çevirdim. Baş almadan battım. Yine beş zincirimi çektim. Baş almadan battım.
Çok kolay, çok çabuk da bitirebileceğiniz bir model bu arkadaşlar. Böyle ip kesmek, yakmaktan sıkılan arkadaşlarımız ya da istemeyen arkadaşlarımız için çok ideal olabilecek bir model. Yine saymadım ama zaten burada zincirimizde yer kalmayana kadar sık iğne ile doldurduğumuzda dokuz tane sık iğne olmuş oluyor. Aşağı yukarı. onuncu sık iğnemizi aynı kutunun içerisinden batıyorum. Şu şekilde. Tekrar burada üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Modelimizin arkasını çevirdim. İlk yaptığımız kirpiğe battım. beş tane zincir çektim. Ön tarafını çevirdim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Buraya yine üç tane yan yana kirpik yapıyorum. Şöyle yerleştiriyorum kirpiklerimi de. Şöyle dört tane oldu. üç tane mi dedim. dört tane kirpik yapıyorum. Şimdi aşağıya da dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane sık iğnemi yaptım. onuncu sık iğnemizi de aynı kutucuktan değil, hemen yanındaki kutucuktan batıyorum baş almadan. Bu şekilde sabitledim. iki tane zincirimi çektim. Yanındaki kutuya battım. iki zincir çektim. Hemen yanındaki kutuya baş almadan battım. iki zincir çektim. Bu şekilde de yine altı tane tığlama gidiyorum. dört tanesini modelimin altında bırakıyorum. iki tanesini de iki model arasında bırakacak şekilde ilerliyorum. Dediğim gibi siz tığlama aralıklarınızı daha da geniş yapabilirsiniz. Çok sık olmasını istemezseniz modelinizin daha geniş yapabilirsiniz. Burada modelimizi tekrar kurmaya başlayacağım. Ben şöyle size göstereyim modelimizi. Daha fazla videomun uzun olsun istemiyorum. Aynı şekilde devam ediyor. Anlamadığınız bir nokta olursa da eğer videomu birazcık geriye sarıp tekrar bakabilirsiniz. E, modelim bu şekilde oluyor arkadaşlar. Çok güzel, e, şık ve kolay bir model oldu. Şimdiden yapacak olanlara da kolay gelsin. Bu yaptığım modellerimin yakın plan fotoğraflarını Instagram sayfama bırakıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Orada tüm modellerimin yakın plan fotoğrafları mevcut.
Kanalıma abone değilseniz eğer abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.